Pembe şarabını aldınız mı anneciğimin? Aldım ehlim aldım. Zam gelmiş yine onlara da. Sabri Bey geldi anneciğim. Efendim Sabri Bey geldi Sabri Bey. Çok konuşma. Bu da her lafın içinde. Söyle kocana gelir gelmez baksın bana konuşacağım. Olur. Duydun mu kızım konuşacak Sabri Bey. Duydum Ayla Hanım. Çalım yok çalım yok. Nedir o suratlar? Nedir o suratlar? Sus sen de! Sus bakayım! Vallahi kopartı veririm senin o dilini! Kolay da öyle! Kopartırım dilini zaman zaman! Eyvah! Telefon! Gel kızım gel gel gel! Eyvah! Telefon gel kızım! Hmm. İşte pembe şarabınız anneciğim köpüklü. Ah evladım kesene bereket ver ol. Afiyet olsun efendim. Zaferimizin şerefine. Patlatırız anneciğim şerefimize. Düşmanlarımız çatlasın. Çatlasınlar. Aa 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 size gravyer peynir de almış bakın. Aldım efendim aldım. Çok pahalı ama ne yapalım kıydık parayı. Dolaşma ayak altında bakayım. Aldın kokuyu. Havyar da almış mı anne? Efendim? Havyar mı dedi? Havyar efendim ne var bunda? Şampanyanın yanında iyi gider. Ben de biliyorum iyi gider de efendim. Fiyatından haberiniz var mı sizin? Aman efendim para para. Şurada bir şey kutluyoruz. O kadar şey almışsınız da kıyamadınız bir kutu havyara. Ne oldu efendim? Milyarder mi olduk birdenbire? Dolaşma dedim ayak altında sana. Pinti bu senin kocan pinti. Rahmetli havyarları kilolarla alırdı. Yok deme. Mübarek havyar ticareti yapıyordu herhalde. Önüne bak önüne. Bakıyoruz. Halt. 8 9. Tertip ayıp oluyor ha. Benimle öyle ters ters konuşma. Zaten kafam bozuk. Bizim de bozuk. Sen niye bozukmuş? Köyü özledim. O kızı mı özledin? Amcam bir izin verse. İşine bak. Ben konuşurum Belir. Sağ ol. Merhaba çocuklar kolay gelsin. Hoş geldin Dilek. Otur şöyle. Ayakta kalma. Ah canım komşusun da pek düşünür sağ ol. Ben şöyle oturayım. Ne haber Dilek? Ne olsun tertip tatsız. Önüne bak sen. Sana bir şey soran oldu mu? İşçiler öyle iş saatinde konuşmazlar. İşçi mi olduk şimdi tertip? İşçisin evet. Dalga geçmek yok. Söylerim babam. Söyle. Yüklenme şu çocuğa tertip. Yüklenirim. İşçileri bilsin. Daha yok. Çok konuşun ha. Aa, ne vuruyorsun baba? Baba. Vurur. Ben senin büyüğünüm. Ya, baba vuruyor. Aç şunu Baba vuruyor. Ne oldu yine Dunko? Baksana şuna baba vuruyor. Vuruyor mu? He. Pis pis konuşuyor benimle amca. mı şimdi ikinizin de kafasına Rahat duramıyor musunuz? Yok bir şey de otuzda. Şöyle vurdu. Ya şöyle. Küt diyor. Hain. Köyüne gitmek istiyormuş zaten baba. Hain bu hain. Aa, halt. Büyüklere el kaldırılmaz. O senin büyüğün. Kırarım kemiklerde? Anne. <laughs> Baksana şu babama. Sabri beni dövemedi. Geldi beni dövüyor. Bak nasıl bekliyorlar sıraya girmiş yavrularım. Acıktınız mı? Nerede kaldınız? Baygınlık geçiriyor hayvanlar açlıktan. Geldik geldik. Beklettik biraz ama ne yemek? Et suyuna pilavlı, sebzeli. Oo bayram var. Söyleyeyim Sevim'e de bize de bir pilav yapsın. Sebzeli. Canım çekti. Sevim imarathane açıldı Sevim koş. Sıraya girin bakayım sıraya. Öyle başı bozukluk yok. Şu hamileden başlayalım Gülbe. <laughs> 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 Bu tombul da yeni doğum yaptı Türkan abla. Biliyorum iyi beslemek lazım. <laughs> Allah sizden razı olsun. Yavrulara bakın siz asıl yavrulara. Büyükler nasıl su yiyecek bulur. Bunun da bilmediği yok. Doğru söylüyor ama. Kolay gelsin. Bakın. <laughs> Buyurun. Ben de hazırladım bir şeyler. Oo, bugünkü menü beş yıldız. Sevim, takviye geldi. Biz de verelim hayvanlara bir şeyler. Ha, yukarıdaki alaman bozuntusu da geldi. Elinde kocaman bir tencere, kedi bahçesine döndü pislik. Sabri Bey kime söyleniyor kızım? Kızıl annecim kızıl, kedileri besliyor. Aferin sevaptır. Sevap ya, Bahçe ne oluyor? Her taraf vıcık vıcık ya. Biz de besleyelim hayvanları kızım. Sevaptır. Besleyelim anneciğim. Alalım kasaptan 3-4 kilo kadar et. Efendim. Üç dört kilo et alıp kedi mi besleyeceksiniz? Çıldırdınız herhalde. Oh. Yayıldılar iyice bahçeye. Yine adına yapıyorlar. Vallahi şimdi çıkıp ağzıma geleni söyleyeceğim. Aa sakın ha. Vallahi darılırım. Ayla söyle ona hakkımı helal etmem. Bina girmesin mübarek gün. Adam dikilmiş cama, çatmış kaşlarını bize bakıyor efendim. Kim? Sabri Bey. Tamam artık yeniden seçildi ya dinle. Söylemez bir şey söylemez Şu şişko hakkını yedi kovun onu Yavrulara bakın yavrulara Bakıyoruz Cemil Bey Bunun da karışmadığı iş yok Bırak karışsın gül oyalanıyor adam İçmiyor <laughs> değil. değil mi efendim Bakalım şimdilik öyle Dayanamaz o Oğlum hadi bakayım sen yedin hadi pis Cafer geldi Nereden geliyor o Mal taşıdılar da Asımların dükkanına. Kolay gelsin. Neredesin sen kaç saattir? Buradayız. Sabri Bey seni bekliyor. Okuyacak canına. Niye? Ne oldu? Yok bir şey canım. Bu da birdenbire yönetici dal kabuğu kesildi. Evet çok tuhaf. Gel buraya bakayım. Kimden izin aldın sen? Sizi göremince Gül'e söyledim efendim. Öyle mi? Ne zamandan beri izinleri Gülsüm Hanım veriyor bu apartmanda? İzin değil canım, yerime baksın diye. Kayınbabam haber göndermiş de. Yerine birini bırakmış işte Sabri Bey. Türkan Hanım lütfen, konuşuyorum. Aa, pardon efendim, buyurun. Hadi Gül topla yavaş yavaş. Hah. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Toplamayalım kedileri bu bahçede efendim, olmuyor. Öyle mi? Nerede toplayalım efendim? Sokağa çıkın efendim. Bulun şuralarda bir arsa. Hiçbir yere gitmiyoruz efendim. Bugün olduğu gibi yarında, öbür gün de burada besleyeceğiz kedilerimizi. Tebrik ederim Türkan Hanım. Öyle baskı yok. Kimse emir veremez bize. Pekala efendim. Buyurun. Benden söylemesi. Hadi bakalım. Hı -hı. Hadi bakalım. Sen gel buraya bakayım. Bunlara mı güveniyorsun sen? Ne münasebet efendim? Allah'tan başka güvenecek kimsemiz yok bizim. Sen çok dillendin. Kes sesini sana sormadım. Bir dakika Gül konuşuyoruz. Vallahi tutarım zaptı. Attırırım seni polisle 24 saat içinde bu apartmandan.